Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, bu oyun oynuyorum. Arkadaşlar birisi bana göndermiş ki demiş ki demiş e, Farah abla e, bu oyunu o, oyna ama elmasları yemeden oyna. elli saniye elli saniyede ama elliye kadar sayacağım ben. Bakalım elmasları yiyeceğim, yiyecek miyim, yemeyecek miyim? Hadi hemen başlayalım arkadaşlar. Sizleri hiç bekletmeden başlıyorum. Şöyle. Şöyle gidiyorum. Bence yemem. Az kalmış diyecektim ama yemedim. Aa, sayıyı saymıyordum arkadaşlar. Sayalım. Arkadaşlar şöyle sayacağız. Başlasın. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz. Arkadaşlar yenildim. Arkadaşlar bu arada ben para yedim. Ya bilmiyorum. Paralarım mecburdum arkadaşlar çünkü o. O mecburdu. Ay oyun önüme geldi. Onu oynayalım arkadaşlar. Bu neymiş? Bu oyun çok güzel. E yürüsene. Bu oyun çok güzelmiş. Oha büyüdüm. Kendime bu oyunu indireceğim. Kesinlikle. Hemen indirelim. Ve indirdim. Arkadaşlar bu sefer elmasları yemeden yani olacak işte. bir, iki, üç başla. bir, iki, üç, dört. Arkadaşlar olmadı ya. Dur. Öfkelendim yani. Dur.
bir, iki, üç başla. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli arkadaşlar ve yedim. Şu an yiyebilirim arkadaşlar. Arkadaşlar orada önüme bir şey çıkıyor. Mecburum arkadaşlar, o yüzden yemem gerek. O yüzden kazandım. Arkadaşlar söz verin. bir milyon, e, bir milyon like gelecek arkadaşlar. Gelmezse sizi, sizinle küserim ama. Çok üzülürüm. Madem oyuna girmişim girmişim. Oyun oynayalım arkadaşlar. Ben bu oyunu çok sevdim. İyi ki söylemişsiniz. Sizin sayenizde indirdim yani arkadaşlar. Bence çok güzel bir oyun. Bakın şu geliyor, mecburum. Yani kendimi de yenilemiyorum. Aha! Bu geldi arkadaşlar. İnşallah kazanırım. Hadi. Olacak hadi. Evet işte oluyor. Şimdi yukarıya da gidip uçacağız. Orada da e, bomba patlatacak. Bu çok kötü birisi ya. Hırsız. Şimdi uçuyoruz arkadaşlar. Yukarıya gidip bomba atacak. Ben uçarak bilmiyorum çok. Belki de yenilirim. Ama sizler için kazanacağım. Bu nasıl? Dur oynuyorum. Başaracağım bence.
Şöyle gidiyorum. Evet, kazandım. Yakalayacağım seni, gel lan buraya. Yakalayamadım. Ay, öldüm. Neyse arkadaşlar. Ve videonun sonuna geldik arkadaşlar. Videoya like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Canlarım benim, görüşürüz.